Herkese merhaba. Arşiv Belgelerinde İstanbul çalışmamızdan on üçüncü videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün İstanbul'un işgali esnasında İngilizlerin Levent çiftliğini talep etmeleri ve bu çiftlikte e, Maslak civarında yine aynı zamanda futbol oyunu oynamalarıyla alakalı daha önce bir belge okumuştuk zaten. Okumuş olduğumuz belgenin bir önünde yer alan bir metni bugün inceleyeceğiz. Zaten daha önce okuduğumuz yedinci belgeydi. Levent çiftliğini talep eden İngilizlere verilen red cevabıydı. Bu belge ondan daha önceki tarihli bir belge. Metin çeviri bir evrak, yazı olarak da biraz normal el yazısı olarak, günlük yazı olarak çıkıyor karşımıza. Bunu inceleyelim. Zaten daha önce okumuş olduğumuz yedinci belgenin konu itibariyle biraz daha detaylısı, sadece talebi bize belirtmesi bakımından da önemli. Başta muhtıra tabiri var. İhtar yani uyarmak, hatırlatmak daha doğrusu muhtıra. Denmiş ki mütarekeden sonra İngiliz heyeti askeriyesi tarafından işgal edilmiş olan, işgal edilmiş olan ve Maslak'ta İngiliz ordugahı kurbunda, yani İngiliz ordugahına yakın, Maslak'taki İngiliz ordugahına yakın bulunan Levent çiftliği namıyla maruf bir kıta arazi dahilinde, Levent çiftliği olarak bilinen bir kıta arazi içinde, dahilinde Dersaadet İngiliz ve Amerika Fevkalade Komiserlerinin, Dersaadet İngiliz ve Amerika Fevkalade Komiserlerinin iştirakiyle, iştirakiyle golf tesmiye olunan, burada tırnak işareti için almış. Onların katılımıyla golf olarak tesmiye olunan, isimlendirilen, tesmiye, T S M G şurada, isimlendirilen oyuna, oyuna mahsus, oyuna mahsus bir kısım mahal, bir kısım mahal tefrik edilerek, ayrılarak yani mezkür oyun oynanmakta idi. Bu bölgede Maslak çiftliğin, Levent çiftliğinde böyle bir oyun oynanmaktaymış. Bilahare, bilahire daha sonra mahalli mezkurun, adı geçen mahallin mutasarrıfları, mim t sat yukarı doğru ra daha sonra bu yerlerin tasarruf sahipleri Saracettin Bey, Sarraç olarak cim, Elif Lam Saracettin Bey ile diğer iki nefer hissedarları, diğer iki nefer hissedarları ve golf kulüp heyeti, golf kulüp heyeti beyninde arasında B Y'nin beyninde bir kıta icar ve isticar mukavelenamesi akt edileceği sırada. Bunlar arasında icar ve isticar, işte kiralamak, kiraya vermek, e, bu akt edileceği sırada mezkür Levent çiftliğinin, burada Levent Nundal çiftliğinin sonunda nazan ne görüyoruz? Adı geçen bu çiftliğin mülga, yani lağvedilmiş Harbiye nezaretine aidiyeti iddia olunarak, yani e, arazi eski Harbiye nezareti e, bölgesi olunarak nezareti müşarün ileyha tarafından adı geçen e, nezaret, nezareti müşarün ileyha tarafın, tarafından mutasarrıfları aleyhinde tasarruf eden veya ettiğini iddia eden kişiler aleyhinde ikame-i dava edildiği ve henüz bir neticeye iktiran etmediği. Anlıyoruz ki bu Harbiye nezaretinin bir ihtimal bulunduğu, ona ait olduğu daha doğrusu bölgeyi, çiftliği iki kişi kendi hisselerini almışlar. Bunun üzerine de bunlar hakkında bir dava açılmış. Çünkü bu durumda mukabele olmaz diye düşünüldüğünden dolayı bir neticeye iktiran etmediği, yaklaşmadığı, iktiran karinden türüyor, iktiran etmediği istihbar kılınmıştır. Haber verilmiştir. Binaenaleyh, buna binaen eğer mezkür çiftlik mülga harbiye nezaretine veyahut veyahut Türkiye hükümetinin başka bir makamı resmisine, ra sin mim ye var, başka bir resmi makamına ait ise bu bölge golf için tefrik olunan mahalli mezkurda, golf için e, tefrik olunan, ayrılan mahalli mezkurda golf oyununu oynamaya oynama ruhsat verilmesi ve eğer muma ileyhim, bu çok bilindik bir tabir, biraz çirkin yazılmış. Mim, vav, mim, ye, muma ileyhim adı geçenler Saracettin Bey ile hissedaranına, hissedarlarına, hisse, ha, sat şurada güzel h var. Hissedar, elif, nun, nun güzel h çoğul yapıyor. Hissedaranına aidiyeti tahakkuk etmiş ise, yani eğer bu başka bir e, resmi kuruma Türkiye Cumhuriyeti'nin aitse veyahut e, bu adı geçen kişilere m, tahakkuk etmiş ise muma ileyhim ile adı geçenler bu kişiler ile akt edilecek icar ve isticar mukavelenamesi mucibince. Hani eğer bu toprak bu kişilerinse de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumunun resmi kurumuna da aitse yapılan bu sözleşme mucibince mahalli meskürda golf mahalli meskürda golf oyununun oynanması için ciheti askeriye ve zabıta tarafından suhulet irae buyurulması zımnında. E buraya dikkatli bakalım. Bir manaya önce bakalım. Hmm, eğer yani her iki türlü de kimin olursa olsun e, bu, bu bölgenin golf kulübü için İngilizlere, Amerikanlara verilmesi adına askeri taraftan da zabıta tarafından da suhulet, kolaylık, irae göstermek demektir. Suhulet, kolaylık, irae e, buyurulması zımnında dat, mim, nun şöyle başlıyoruz. Hakkında, içinde yani zımnında icap edenler nezdinde lütfen tavassut ı aliyelerinin himmet buyurulması mercudur. Oldukça güzel bitirmiş. Gerekli kişilerle itibar, e, irtibat kurmanız, tavassut aracılık e, kurmanız rica olunur. Fi yirmi Eylül sene bin üç yüz otuz dokuz. Bu da zaten yirmi Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihi yapar. E, aceledir diye not düşülmüş e, gönderilen belgede. E, tabii daha önce zaten cevabını okuduk. Buradaki talep bu yer nerenin kimin olursa olsun, şahsa da ait olsa, resmi kuruma da ait olsa bize bu e, sahanın bize bırakılması, İngilizlere yani bırakılması noktasında taleplerinin yerine getirilmesini istemişler. Ancak e, bir önceki belgeyi de muhakkak bundan sonra en azından bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Buna verilen cevap hakkında dönemin üçüncü Kolordu Komutanı Şükrü Naili Gökberk Paşa'nın e, red cevabı. Çünkü bu bölgenin harp okulu ve askeri kışlalara yakın olmasını öne sürüyordu. Bölgede atış poligonları olduğu ve talimlerin yapılacağını ileri sürerek bunların yerine getirilemeyeceğini ifade etmiştim. İki güzel belgedir. Birbirleriyle ilişkili metinlerdir. Ee, bir devrin e, askeri bölge, tabi bu bölge günümüzde de Milli Savunma Üniversitesi bulunuyor bildiğiniz gibi. E, bu bölgenin, bu bölgeyle alakalı böyle metinde, rika iki metinde incelemiş olduk arkadaşlar. Osmanlı arşivinden, Osmanlı tarihinden farklı dönem okumalarına devam edeceğiz. Yaptığımız çalışmalardan vaktinde haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.